Bu videomuz arkadaşlar Converse arkadaşlar kalem kutusunu inceliyoruz. Bu arkadaşlar güzel bir arkadaşlar. Bu arkadaşlar Converse arkadaşlar. Burasında onun için arkadaşlar bir yıldız var. Buradan arkadaşlar o yıldızlardan yok arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar iki tane böyle küçük silgi falan koymalık yer var. Böyle arkadaşlar 3 bölmeli. Master'ın arkadaşlar kalem kutu videosunu çekmiştim arkadaşlar. Master'ın kalem kutu videosundaki arkadaşlar. O kalem kutu biraz daha böyle küçük bir kalem kutuydu ama bu kalem kutu biraz daha böyle burası falan daha geniş, yani daha fazla kalem falan yani koyabiliriz arkadaşlar. 6500 izlenme için de teşekkür ederim arkadaşlar. Yakın zamanda 6500 izlenmeye ulaştık. Bunun için de çok teşekkür ederim. Yani kanal açıldı daha bir ay olmadan güzel bir izlenme sayısına ulaştık arkadaşlar. Beni arkadaşlar tüm sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Instagram, Facebook, Twitter olsun. Tüm hesaplardan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. TikTok'tan da arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşlar inceleme videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.